Dostlarım bugün yeni açılmış iki site paylaşacağım. İkisi de yatırım şartı olarak deneme bonusu veriyor. Sitelerden birisi iki yüz elli T L deneme bonusu veriyor. Diğeri ise yüz T L veriyor. Sadece şöyle bir durum var arkadaşlar. Sitelerden birisi at yarışı sitesi. Daha önceden iki kere at yarışı sitesi paylaşmıştım. Çok da beğeni almıştı. Bugün de denemek isteyenler için paylaşacağım. At yarışı sitesini ikinci sırada paylaşacağım arkadaşlar. İsteyenler sadece ilk siteden deneme bonusu alabilir. Onu geçebilirler. İlk sitemiz iki yüz elli T L'yi telefon numarası doğrulaması yaptıktan sonra otomatik olarak ekliyor. Birazdan nasıl doğrulama yapacağınızı vesaire anlatacağım. Bu iki yüz elli T L nakit deneme bonusunu dilediğiniz alanda kullanabiliyorsunuz. Free spin satın alımı da serbestmiş. iki K yaparsanız iki yüz elli, üç K yaparsanız üç yüz, beş K yaparsanız da yatırım şartı olarak beş yüz T L çekebiliyormuşsunuz. Bonusu almak için üyeliğinizi açarken telefon numaranızı doğrulamanız lazım arkadaşlar. Zaten telefon numarası doğrulayamayanlar üyeliğini de açamıyor, üyeliğini tamamlayamıyor. O şekilde otomatik olarak alıyorsunuz yani. Sadece şuna dikkat edin arkadaşlar. Üyelik oluştururken numara doğrulama için kod bir dakika içinde falan geliyor. Yani ben denediğimde bir bir buçuk dakika arasında gelmişti bana. Siz de sürekli kod isterseniz daha da geç gelebilir. Hatta hiç de gelmeyebilir. Sürekli bug'a sokabilirsiniz. Üye olurken kod gönder dedikten sonra bir iki dakika hiçbir işlem yapmadan bekleyin arkadaşlar. Kod zaten gelecektir. Dostlarım birinci sitenin adı Goley doksan. Güncel adresi yüz doksan iki. Sadece yüz doksan iki başta olacak şekilde, sonra da sitenin ismini yazacak şekilde aratmanız lazım. Hadi şimdi diğer sitemize geçelim. Dostlarım ikinci sitemiz biraz önce de söylediğim gibi at yarışı sitesi. Çok fazla bilgim olmadığı için detaylıca anlatmayacağım. Sadece sitenin ismini söyleyip geçeceğim. Site üye olan herkese yüz T L değerinde bonus bakiyesi veriyor. Bu bakiyeyi baştan direkt olarak çekemiyorsunuz tabii ki de dostlarım. Öncesinde oynamanız gerekiyor. Ondan sonra da kazanç sınırsız çekebileceğinizi söylüyorlar. Daha önceden hiç anlamadığım halde bin altı yüz T L çekmiştim ben bu şekilde at yarışı sitesinden. Umarım siz de çekersiniz. Şimdi de birkaç ganyan yaptım. Umarım yine kazanırım dostlarım. Hiç anlamıyorum çünkü. Üyeliğinizi açınca kampanyalar kısmından kampanyaya katıl butonu var arkadaşlar. Ona tıklayacaksınız. O şekilde bonusu aldıktan sonra sizlere de önerim benim yaptığım gibi daha düşük oranlı ganyanlara bahis yapın arkadaşlar. Olur da kazanırsanız direkt olarak çekip kendi güvendiğiniz siteden oynamaya devam edersiniz. Sitenin adı dört nala. Güncel adresi falan yok arkadaşlar. Site zaten resmi bir site. Dostlarım beğenilerimiz çok fazla düştü. Beğeni atmayı unuttuysanız rica ederim beğeni atın. Bugünlük bu kadar dostlarım. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.